Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bugün nasip olursa sizlerden bu aralar çok sıklıkla aldığım bir soruyu inşallah bu videomuzda kemale erdiririz diye düşünüyorum. O sorumuz da şu: hocam bizde DHBT kaynakları var, ÖABT'ye çalışabilir miyiz? Ya da ÖABT DİKAP kaynakları var, DHBT'ye çalışabilir miyiz? Bunların dersleri aynı mı, ayrı mı? Bunlarla alakalı yüzdelik dilimleri vererek de inşallah bu videomuzda sizlere yararlı bir video olacak arkadaşlar. Çok uzun bir video olarak ben bunu tutmayı planlamıyorum. Ben sizlerin fazla vaktini almamak için arkadaşlar aynı zamanda hem isimlerini zikredip hem de bu şekilde yan tarafıma bu derslerin isimlerini teker teker yazmayı planlıyorum arkadaşlar. İlk önce ortak olan dersleri sayayım arkadaşlar ve bunlar ÖABT'de yani DİKAP alanında sorumlu olduğumuz dersler. Kur'an-ı Kerim ve tecvid, tefsir, hadis, fıkıh, kelam, İslam mezhepler tarihi, İslam tarihi ve dinler tarihinden ÖABT sınavında sorumluyuz. Aynı zamanda da bu derslere çalıştığımız zaman inşallah DHBT sınavından da bu derslerden büyük ihtimal güzel bir not alacağınıza ben inanıyorum. Bir de DHBT ile ortak olmayan derslerimize bakalım arkadaşlar. Bunlar İslam kültürü ve medeniyeti, İslam felsefesi, din felsefesi, din sosyolojisi, din psikolojisi ve din eğitimi olmak üzere yaklaşık %34'lük bir bölümü DHBT ve DİKAP arasında ortak değil arkadaşlar. Ama %64'lük bölümü DHBT ile ortak. Peki hocam bu derslere çalıştık güzel bir şekilde. ÖABT kaynaklarımızdan ya da DİKAP kaynaklarımızdan bunlarla alakalı soruları güzel bir şekilde çözdük. Peki DHBT'den güzel bir puan almak için üstüne hangi dersleri çalışmamız gerekiyor? Onları da zikredelim arkadaşlar. Öncelikle İslam inanç esasları, İslam ibadet esasları, siyer, İslam ahlakı ve dini hitabet derslerine de aynı zamanda ayrıyetten bakmamız lazım. Bu da yaklaşık DHBT'nin %40'ına tekabül ediyor arkadaşlar. İnanç esasları, ibadet esasları gibi dersler DHBT 1'de ama dini hitabet gibi ya da İslam ahlakı gibi dersler ise DHBT 2 bölümünden bizim karşımıza DHBT 2'de çıkıyor. Onun için bu gibi derslere ayrı ayrı olarak yani ÖABT'ye çalışıyorsak DİKAP'a çalışırken de aynı zamanda da DHBT'nin çıkan derslerinde ayrıyetten şöyle bir bakmamız lazım. Görüşmek üzere. ÖABT ile ya da DHBT ile alakalı sorularınız varsa aşağıya yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.